Anne, bugün sinemaya gidebilir miyiz?
Yavrum önce ödev. Ödevini bitirmezsen sinema minema yok. Önce ödevini bitir.
Anne, bugün sinemaya gidebilir miyiz?
Tabii ki gideriz yavrum. Ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Ödevini bitirir bitirmez hemen çıkıyoruz.
Anne, parka gitmeyecek miyiz?
Bu odanın hali ne? Odanı toplamazsan park mark yok, unut.
Anne, parka gitmeyecek miyiz?
Tabii ki gideceğiz yavrum. Hava ne kadar güzel, günlük güneşlik. Bu havayı kaçırmamalıyız. Sen odanı toplar toplamaz hemen çıkıyoruz. Evet tamam, kabul ediyorum. Her zaman bu kadar kolay olmuyor. Bakın, birinci ifade ile ikinci ifade arasında dağlar kadar fark olduğunu siz de kabul edin. Birinci ifadelerde tehdit vardı. İkinci ifadelerde koşul var. Aynı zamanda istek de var. O nedenle cümlelerimizi ne kadar tehditten uzak ve pozitif disiplin ilkeleriyle kurarsak çocuklarımız üzerinde disiplin kurma ve onların sınırlarını belirleme konusunda o kadar başarılı oluruz. Unutmayın, çocuklar sınırları sever. Sınırlar içerisinde kendilerini güvende hisseder. Onlara pozitif cümlelerinizle güvenli sınırlar koyun.